Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. üç bin liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol X'ler yakalamaya geldik. Hemen oyun sıcağı sıcağına pembe atmışken biz de bir şansımızı deneyelim. Bakalım bir şeyler verecek mi bize de. Pembe sonrası pembe yaptığı şeylerden bir tanesidir. Oyunun bazen deliriyor, çıldırıyor biliyorsunuz. O yüzden seviyoruz bu kadar çıldırdığı için. Hadi oğlum. Pembe sonrası pembe. İlk elden şöyle güzel de bir başlat bizi var ya. Başka hiçbir şey istemem senden. üç bin lirayla başladık. dört x. dört x güzeldi, basılabilirdi aslında. Vallahi basılabilirdi. dört x çok iyiydi. dört x bayağı iyiydi bu arada. Ama olsun. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun abi. Hiç fark etmez. bir yetmiş bir tamam. Eyvallah. Let's go. Devam ediyoruz abi. Let's go. Abi yapma. iki on bir az ama ya. iki on bir vallahi az. Biraz daha uçman lazımdı. Haydi yavrum. Ah. bir yirmi sekiz. Abi bir kırk yedi yapma. Bu kadar sevme şeyleri ya, mavileri. bin iki yüz elli lira kaldı. Hadi lan. Hadi lan, ayıp sana be. Vallahi ayıp sana. Bak şimdi bir sıfır iki atıyor. Bak şimdi bir sıfır iki atıyor, beni deli ediyor şimdi bak.
Allah Allah. bir elli dört. dört tür mavi atıyor. Hayır olsun. Vallahi hayır olsun. Enteresan. Bayağı enteresan yani. Şimdi dört mavinin peşine iki x kovalasak kasamız da azaldı anasını satayım. Çok da riske giremeyeceğiz gibi ama. Ah, iki sıfır dört. Son iki yüz liramızı alsak şöyle. Olur mu bir şeyler dersiniz? Olur mu bir şeyler dersiniz? Neden olmasın değil mi? Neden olmasın? bir elli altı. Bak oldu. Sıkıntı yok abi. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Hiç sıkıntı yok. Bugünlük böyle olsun sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey maalesef yok. Canımız sağ olsun diyeceğiz. Başka da bir şey diyemeyeceğiz maalesef. Evet sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. üç bin liramız vardı. Şansımızı denedik ama ne yazık ki istediğimiz gibi olmadı. Önemli değil. Canımız sağ olsun. Bugünlük bizden bu kadar dediğim gibi sevgili dostlar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Onun dışında önerdiğim sitelerin linkini de aşağıya yorum kısmına bırakıyorum. Oradan girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.